Bugün gökyüzü kapkara. Gene bir gümbürtü kopacak sanki. Şimşekler çakıyor. Şangırtısı yüreğime vuruyordu. Bir yağmur seli döküldü. Sicim gibi. Hiç durmadan tepeden tırnağa sırılsıklam. Korunacak yer bile kalmadı. Bedenim titriyordu. Dişlerim zangır zıngır oynarken yağmurun ayazı göğsümden içeriye sızıyordu. İliklerime kadar hissediyordum ölümün nefesini. Yapayalnızım. Çaresizliğimi seyrediyordum. Ne bir ağaç dalı ne de bir taş kovuğu. Öylece bozkırın ortasında kala kaldım. Bir tek seni, seni düşlüyordum. Bir tek seni, bir tek seni, seni düşlüyordum. Bir tek seni, seni düşlüyordum.